Sonuçlar da e, iyice olgunlaşmış olacak. Burada bir toplu değerlendirme yapacağız.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz. Evet, AK Parti Bursa İl Başkanlığı binasında gerçekten heyecan dorukta. E, tüm partililer, parti üyeleri, milletvekili adayları büyük bir merak ve heyecanla kesin sonuçların açıklanmasını bekliyor. E, biz de bu süreci yakından takip ederek sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, Ramazan Düzgün'e çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Ee, Ramazan'a dönmeden önce ilçe turlarından bahsediyorduk. Şu Yenişehir'le ilgili haberimizi bir izleyelim bakalım. Yenişehirli seçmen bugünden, bugünden sonra oluşacak yeni parlamentodan, yeni iktidardan, hükümetten neler bekliyormuş, seçmen tercihleri nasıl şekilleniyormuş, onu bir izleyelim.
Yenişehir'de çarşılar, sokaklar neredeyse boş. Aslında tarım memleketi burası. Vatandaşın çoğu tarlada. Ancak sokaktaki esnaf tarlada bereket olmazsa esnafın kasasına da bir şey girmiyor diyor ve yeni hükümetten yeni tedbirler bekliyor.
Biz illaki buğday çok para yapsın demiyoruz. Ama girdilerin düşmesi lazım. Gübre fiyatı yüksek, akaryakıt fiyatı yüksek. Bizim işimiz onlarla görülüyor.
Çiftçi para kazanırsa esnaf para kazanır. Bizim burası tarım bölgesi olduğu için çiftçinin para kazanması lazım.
Yenişehir havaalanıyla, Gemlik ve Mudanya'daki limanlarıyla aslında ticaretin tam da merkezinde bir ilçe. Fakat havaalanının tam kapasite çalışmaması Yenişehirlilerin tarım ihracatı umudunu kırmış durumda.
Gelişsin, fabrikalar olsun, niye olmasın, gençlerimiz boşta geziyor. Yani isteyebileceğimiz bu. Bizim çocuklarımız için. Bizden geçti artık.
Esnafımıza destek olmalarını istiyoruz. Biz esnaf olarak zaten krediyi çektik. Biz daha fazla kredi istemiyoruz şu an. Bizim kredilerimizi yapılandırmalarını istiyoruz.
Vatandaş yeni ayakkabı e, alabilse herhalde tamire getirmez, değil mi?
E, tamir de oluyor. Yenisi ama yenisini de alıyor. Hepsi oluyor yani. Hepsi oluyor. Oluyor.
Çok sık getiren var mı tamire ayakkabı?
Yok, eskisi kadar yok. Eskisi kadar yok. Vatandaş çoğu yeni alıyor yani.
Nasıl işler?
İşler yok abi. İşler durdu iyice, bitti. Artık sonunda da ne olur bilmem artık. İşlerimiz iyice durdu. Yani bu böyle giderse temelli kepengi kapatıp gideceğiz.
Yenişehir'de tarım ve hayvancılık bir hayli gelişmiş. Ancak emeklisi de çok fazla bu ilçenin. Herkes aş derdinde, ekmek derdinde.
Evet, bu e, haberi yarıda kesmek zorunda kaldık. Tekrar dön- döneriz bu habere ama bu arada Yüksek Seçim Kurulu beklenen e, kararı verdi. Yasaklar kalktı ve ilk sonuçlar da şu anda ekranlarınızda. E, sandıkların yüzde on biri açılmış durumda Bursa'da.
Bursa'da.
Adalet ve Kalkınma Partisi elli üç nokta üç, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dört nokta altı, Milliyetçi Hareket Partisi on dört nokta yedi Bursa genel sonuçları. Türkiye'ye bakalım hemen. Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde elli beş nokta dört, Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz nokta iki ve Milliyetçi Hareket Partisi on iki nokta üç. Bağımsızların oy oranını da sekiz nokta sekiz olarak görüyoruz. Evet İsmail Kemankaş, bunlar ilk sonuçlar, hemen değerlendirmeni alalım.
E, iki bin yedi ile kıyaslama durumundayım ben ama. E, Bursa sonuçlarına bakarsak yüzde on bir e, aşağı yukarı belirli bir sonuç verecek gibi. E, Erkan Hoca da onu söyledi istatistiksel anlamda. E, iki bin yedi, iki bin yedi sonuçlarında Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa'da yüzde elli bir on bir e, görünüyor. Evet. Şimdi tek tek ilçeleri vermeye başladı.
Evet.
Şimdi elli üç görünüyor. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir artış var Bursa için. on sekiz kırk beş iken e, yüzde yirminin üzerinde. Şimdi göremiyorum <laughs> ben tam orada orada. Döndüğü için.
Evet, rejiden, rejiden rica edelim. Bursa genel ve Türkiye genel sonuçlarını da ekranda görebilirsek ilçelerden önce ona göre bir değerlendirme, onun üzerine konuşalım.
E, Bursa
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye e, geneli için baktığımızda iki bin ikide otuz dört nokta yirmi sekiz, iki bin yedide kırk altı nokta altmış altı, kırk yedi dedik e, ve şu anda da işte yüzde elli beş civarında bir e, oy oranı görünüyor.
Türkiye genelinde kırk yedi dedik ona biz zaten. yüzde yirmi birde Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Evet, Türkiye geneli değil mi o?
Evet, Türkiye geneli.
Yani tabii e, sandıkların kaçta kaçı açıldığını tam kestiremiyoruz. Türkiye genelinde yazıyor mu orada göremedim onu. E, yüzde on bir ama tabii belirli bir fikir verebilir.
Açılan sandık oranı yüzde on bir şu anda o civarda.
Ama Türkiye genelinde yüzde yirmi altı mı?
Türkiye geneli yüzde yirmi altı. Evet.
Bayağı önemli bir sonuç. E, yani buradan bakıldığı takdirde e, Adalet ve Kalkınma Partisi hedefine şu sonuçlarla ulaşmış görünüyor. Ama değişebilir mi onu bilemem. E, Milliyetçi Hareket Partisi tabii ki tipik. Sürekli e, baraj sorunu tartışıldığı halde her halükarda e, barajın üstünde kaldığı ve e, eski oyunu yakalamaya çalıştığı görülüyor.
Hı hı.
Bu yorumu yapabiliriz burada. Bursa'ya baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük bir ilerleme var. on sekiz kırk beşten yirmi dört nokta altıya gelmiş.
Hı hı.
Ee, şöyle diyelim, hadi on dokuz diyelim oraya, yirmi beş dersek altı puanlık bir artış var Bursa'da. Ee, buna karşılık iki puanda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir artış var. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi aynen yerini korumuş Bursa'da. Bu aritmetiğe göre e, Tahminler yürütüyorduk. Hatta arkadaşlarla da bu tahmini e, yürütüyorduk. Nasıl da o e, toto, seçim toto oynadık.
Hı hı.
Yani milletvekili sayısı da galiba e, çok. Erkan Hoca geldi şimdi ona bakıyorum.
Evet, bu arada evet.
<laughs> Yani konuştuğumuz şekilde olacak gibi geliyor.
Hı hı. Evet.
Rahatlıkla söyleyebiliriz artık.
Şimdi e, o zaman <laughs> sen söyleme.
<laughs> Pardon, söylemeyeyim o zaman. <laughs> Peki Erkan Hoca söylesin.
Tahmini uzmanı yapacak.
Peki.
Şimdi biz e, Erkan Işıkçok'a dönelim tekrar. Hocam e, yasak kalkmadan önce de konuştuk. Ne yapacağımızı anlattık. Şimdi iki şey yapacağız e, Sayın Işıkçok'la. Önce e, sonuçları ekrana taşıyacağız. Sonuçları ekrana taşıyacağız. Ve Sayın Işıkçok şu an açılan sandık oranına göre e, son e, durumda nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Bursa özeli için böyle bir tahmin yürütecek. Hemen arkasından da yaklaşık yirmi gün önce e, yapılan bir araştırmanın, e, seçim araştırmasının sonucunu açıklayacağız. Böylece iki e, sonucu, iki e, rakamı birbirine kıyaslama imkanı da e, bulacağız. Evet hocam, söz sizde.
Evet. Tekrar merhaba. Ee, sonuçları ben tam ekranda e, göremiyorum ama e, Bursa Bursa için yaparsak daha iyi olur.
Şu anda e, Türkiye geneli yüzde Bursa için mi? Bursa için şöyle yapalım.
Ben bilgisayarıma da not alayım siz söylerken.
Tamam. Evet, arkadaşlardan rica edelim Bursa sonuçlarını, bu Türkiye geneli yalnız hocam.
AK Parti sıfır beş yüz elli yedi. Pardon.
Bur- Bursa sonuçlarını arkadaşlar verebilirsek ya da tamam birazdan gelecek Bursa sonuçları.
Şu an itibariyle
İsterseniz önce bir Türkiye geneli üzerine konuşalım hocam.
evet. Tabii ki.
Şu anda yüzde elli beş nokta bir Adalet ve Kalkınma Partisi.
Şu an itibariyle e, seçim yasağı kalktı sanıyorum. Rahat konuşabiliriz yani.
Evet, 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 gayet artık atış serbest hocam.
Evet. Evet, <laughs> tamam. E, şimdi ben tabii e, Bursa ile ilgili bir e, araştırma yaptım. E, ancak e, Türkiye ile ilgili sonuçlara baktığımızda ekranda e, genel olarak evet, Türkiye geneli elli beş nokta yüzde elli beş nokta bir e, AK Parti, yüzde on dokuz nokta yedi e, C H P, yüzde on iki virgül beş M H P.
Birazdan gelecek Bursa sonuçları. İsterseniz bir Türkiye geneli üzerine konuşalım.
Benim e, şöyle bir e, tahminim var. Bursa ile ilgili tahminlerle giderek isterseniz bağlantı kuralım.
Hı hı.
E, biraz önce e, yayın yasağı olduğu dönemde açıklamıştım. E, ekranda e, kamera şuradaki tabloyu gösterirse
Evet. Şimdi o zaman yönetmenimizden e, rica edelim. Erkan Hoca'nın yirmi yedi numaralı slide miydi hocam?
yirmi yedi e, sanıyorum. Bir daha buradan tekrar teyit edelim. E, bizim yirmi sekiz nolu slaytı ekrana getirirlerse bağlantılı olarak gidebiliriz.
Tamam hocam, san-, sanırım bir sorun var. E, onu isterseniz biz, e, siz bana verin e, o slaytı.
Tamam. Tabii.
Biz buradan gösterelim. Arkadaşlar grafikleri alın ekrandan.
yirmi sekiz numaralı slaytımız isterseniz sizde dursun.
Evet. Hı. Ben, ben alayım hocam, siz anlatın.
Tabii ki. Evet. Şimdi efendim Mayıs ayı itibariyle Bursa'da yaptığımız araştırmada E, başlangıçta on altı yirmi bir Mayıs itibariyle yaptığımız Bursa e, kamuoyu araştırmasında e, seçmenler, tabi bu arada araştırmaya katılan bin yedi yüz otuz bir seçmene e, güvenilir bilgi verdikleri için e, teşekkür ediyorum. E, bizim tahminimiz şöyleydi. AK Parti Bursa'da yüzde elli bir virgül sekiz e, oy oranı bekliyorduk.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi yedi buçuk e, ve Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on iki buçuk şeklinde bekliyoruz. Diğer partilerin dağılımı ise yüzde sekiz virgül iki. Peki minimum maksimum alt ve üst sınırlara baktığımızda yüzde doksan beş güven seviyesinde e, AK Parti yüzde kırk dokuz virgül dört ile yüzde elli dört virgül iki arasında oy alacağını tahmin ediyoruz. Bu arada Bursa için konuşuyoruz tabii ki.
Şu anda bu bantta zaten.
Şu anda bu bantta seyrediyor.
Evet.
E, aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi beş virgül dört ile yüzde yirmi dokuz virgül altı aralığında.
Şu anda, şu anda hocam Bursa sonuçlarını da görüyoruz.
Bursa geldi hocam.
Sandıkların yüzde on ikisi açılmış durumda.
Evet. Şu an itibariyle ekrandaki duruma göre bizim bakın onayladığımız on beş üç senaryosu geçerli efendim.
Evet.
Şu an itibariyle oyların yüzde on iki virgül üçü açıklandığı durumda e, AK Parti e, on milletvekili çıkarıyor Bursa'da.
Hı hı. Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi beş milletvekili ve Milliyetçi Hareket Partisi e, üç milletvekili çıkarıyor. Bizim dört senaryomuzdan bir tanesi buydu. Peki e, burada AK Parti ondan on bire çıkar mı e, dediğimizde bakınız elli üç virgül üç küsuratı var. Diğer taraftan dört virgül altı küsuratı var. Burada ben şöyle bir e, analizde bulunuyorum. üç partinin oylarının toplamı yaklaşık yüzde doksan olarak düşündüğümüzde e, on sekiz milletvekili olarak baktığımız zaman doksanı on sekize böldüğümüzde ortalama yüzde beşlik bir dağılım. Her yüzde beşlik oy oranı bir milletvekiline karşılık geliyor yaklaşık olarak.
Oyun bir milletvekili geliyor.
Bu anlamda baktığımızda biraz önceki senaryoda yüzde elliyi biraz geçen AK Parti için on milletvekili garanti görünüyor şu an itibarıyla.
Hı hı.
Aynı şekilde C H P için bakınız yirmi beş nokta yedi, beş kere beş yirmi beşten beş milletvekili ve yine M H P için de yüzde on beş
Hı hı.
on beşe çıkmış, evet.
tam oturuyor. üç milletvekili şu andaki senaryo bu şekilde.
Evet.
Ee, sandıkların yüzde on dört nokta yedisi açıklanmış. Ben izin verirseniz bu oy oranlarını bilgisayarıma kaydedeyim.
Hı hı.
Bursa ile ilgili yüzde elli iki,
Evet.
Evet.
C H P yirmi beş nokta yedi.
sıfır virgül yirmi beş, iki yüz elli yedi ve sıfır virgül yüz elli. Ve oyların yüzde on dört nokta yedisi açıklanmış durumda. Peki,
Sizin iddianız yüzde beş bile sonuç verir Bursa'da diyordunuz.
evet.
Evet, yüzde beş geçmiş durumda tabii yani.
on dört nokta yedi verir mi? Çok geçmiş yani.
Şu an itibariyle görünen o ki, e, tabii çok küsüratta, biraz önce yüzde elli üç küsürdü, birden elli ikiye düştü e, AK Parti.
Evet. Evet.
E, tabii e, Bundan sonra bir iki kere daha izlemekte yarar var. Şu anlamda aslında bu tip seçimlerde oyların yüzde beşi açıklandığında e, örnekleme teorisi adı verilen bir teori var istatistikte. Bursa'daki tüm sandıklar içinde rastgele seçim yapılmak kaydıyla yüzde beş değil yüzde bir de dahil sonucu veriyor.
Sonuç veriyor.
Sonucu veriyor.
Nitekim bizim çalışmamız Bursa'da bir milyon yedi yüz seksen küsür bin seçmeni biz bin yedi yüz otuz bir kişiyle tahmin ediyoruz.
Yani yaklaşık
Yani binde, on binde dokuz,
Bin
evet.
on binde dokuz, on binde sekiz civarında bir rakamla. Peki bunu nasıl tutturabiliyoruz dersek, tamamıyla her bölgeden, her yaş grubundan, her cinsiyet grubundan, e, yani ana kütledeki profil, yapı neyse aynısını yaptığımız araştırmada almak kaydıyla sonuçları bu şekilde tutturabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu bir anlamda Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi olarak e, ve Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü olarak da sonuçların bu şekilde e, isabetli olması e, bir anlamda beni mutlu ediyor.
mutlu mu etti? <laughs> Şimdi
Çünkü üniversitemi temsil ediyorum. E, üniversite araştırması değil ama hani benim kişisel bir araştırmam ama yine de
doğru.
Evet.
e, yani üniversitemiz için Bursa e, önemli bir, e, Bursa'nın önemli bir kurulu, kuruluşu üniversitemiz.
Hı hı.
Nitekim yeni rektörümüz Sayın Profesör Doktor Kamil Dilek hocamızın bize şöyle bir e, enstitü müdürü de olduğum için hem de akademisyen olarak e, Bursa e, için e, üniversitemizin çok önemi var. Bu anlamda tüm kuruluşlarla, kurumlarla işbirliği yapmamız lazım. Ben de bu kapsamda her seçim döneminde bu yönde bir e, tahminde bulunuyorum ki üniversitemizi de bu konuyla ilgili e, temsil etmiş oluyorum.
Evet.
Sonuçların bu şekilde isabetli olması da gerçekten beni e, mutlu etti diyebilirim.
Evet. Şimdi şu, şuna da dikkat çekmek lazım. Şimdi sizin araştırmanızda şu anki tabii tabloya göre onu söyleyelim.
Evet.
E, M H P yüzde on iki buçuk görünürken Bursa'da yüzde on beş gibi bir e, rakam görüyoruz şu anda.
Evet. Evet. Oradaki sıkıntı şu, şöyle söyleyeyim ben, tabii e, ekrana yansıtamayacağız onu ama bizim çektiğimiz örneklemde bir önceki seçimde hangi partiye oy verdiğini sorduk vatandaşlara.
Hı hı, hı.
Hmm, evet.
Dolayısıyla bir taraftan bir partiden diğer partiye transferi de belirlemiş olduk. Ee, aslında ilk defa bu seçimde şöyle bir sıkıntı da oldu. AK Parti seçmeni direkt olarak AK Parti'ye oy vereceğini söylüyor. Oysa C H P seçmeni veya M H P seçmeninde bir tedirginlik var. Bu seçimde karşılaştığımız bir durum. Sanıyorum M H P'ye oy vereceğini bildiği halde ya da vereceği halde ya kararsızım diyor ya da farklı şekilde bize bu yönde e, tam oyunu söylemekten çekiniyor.
Söylemekten söylemekten çekiniyor, imtina ediyor. Neden İsmail Kemankaş?
<laughs> Yani en zor soruyu bana sordu şimdi hocam. <laughs> Şey, haklı olarak şeyine e, ne diyeyim, istatistik zaferini kutladı on beş üç diye.
Ben de yanıt verebilirim ayrıca.
Ama benim de tahminim öyleydi. Akşam konuştuk zaten Esat Kaplan'la. Dışarıda da e, seçim toto oynadık. Çocuklar da yazdı, arkadaşlar da. Orada bizim de tahminimiz buydu. E, neden sö- söylemeye çekiniyor? E, Yani gelişmeleri hep birlikte takip ediyoruz. İktidar partisinden olmadığınız zaman biraz ötekileştiriliyorsunuz. Bunu ben çok rahatlıkla söyleyebilirim artık. Ee, böyle olunca da insanlar çekiniyor. Özellikle kamu görevi yapanlar. Ee, çünkü biliyorsunuz siz de kamu görevlisi sayılırsınız. Ee, diğer insanlar da, e, ticaret yapanlar da, herkes de e, böyle bir hava var. E, yani çok güçlü hükümetler iki, iki dönem, üç dönem seçim kazandığında e, biraz daha farklı bir yapı ortaya çıkıyor ülkede. Çok dikkatli kullanıyorum. Kenardan köşeden gidiyorum ama bu nedenle insanlar üzerinde bir baskı oluşuyor. Bu mahalle baskısı değil de yukarıdan gelen bir baskı oluşuyor.
Evet.
Bu yüzden söylemeye çekiniyor olabilirler.
Şimdi
Anketörlere de burada siz söylemiyorsunuz ama anket düzenleyenler de her türlü bilgiyi alıyorlar. Bundan da çekinmiş olabilirler. Bunu da ben söylemek istiyorum.
aynı aynı soruya Sayın Işıkçok da ben de yanıt vereyim dedi.
<laughs> Yani ona, onun için söylüyorum.
Yanıt versin, hemen bir Ankara'ya döneceğiz.
Evet, ben de İsmail Bey'in görüşlerine katılıyorum gerçekten. E, Vatandaş da haklı. Tabii bazı kamu araştırma şirketleri de bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek, tabii kimseyi suçlamak anlamında değil, bir şekilde bu tip bilgileri bazen yanlış şekilde kullanabilen, kullanan şirketler de var.
O yüzden kaçınıyorlar.
Biz, biz de Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi olarak ben kendi ismimi yazdım. Vatandaşın çekinmemesi için doğru bilgiyi vermek adına anketin sonunda adını, soyadını, telefon numarasını ve e-mail adreslerini de aldık.
Hı hı.
Vatandaşa şunu söyledik. Bu bizim yaptığımız araştırma hiçbir şirkete, hiçbir birime ait taraf tutan bir araştırma değil. Ben akademisyen olarak Uludağ Üniversitesi'ni temsil eden bir öğretim üyesi olarak kendimde böyle bir hakkı görmüyorum.
Hı hı.
Ancak alanımla ilgili istatistik alan, anabilim dalı öğretim üyesi olduğum için de böyle bir tahminde bulunma hakkım var. Zaten bunu da bugün seçim yasağı kalktığı andan itibaren kamuoyuyla da paylaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Vatandaşın bu e, güvenini e, ya da güvensizliğini, haklı olarak güvensizliğini e, giderecek şekilde biz onlara hatta e, çikolata ve şeker de verdik bir şekilde e, ikna ettik.
Evet.
Öğrenci arkadaşlarımız e, isterseniz hocamıza maille ulaşabilirsiniz diye bazılarında ben yüzde onunu sanıyorum e, telefonla da arayıp tek tek teşekkür ettim anketimize katıldıkları için. Ama yine de e, tedirginlik var diye düşünüyorum.
Evet. Ee, bir Ankara bağlantımız e, olacak ama san, sanıyorum birazdan birazdan e, olacak. Bu arada sonuçları da e, iki farklı e, grafik tasarımla ekrana yansıtmaya devam ediyoruz.
Şimdi orada bir şeyler söylemek istiyorum ee, Esat. Ee, şöyle diyelim. Ee, oy oranlarıyla çıkarılan milletvekili sayısı arasında geçen seçime kıyaslayınca farklar görünüyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsunuz yüzde yirmi nokta iki geçen seçimde yüzde yirmi bire yakındı. Ama milletvekili sayısı yüz otuz dört değildi. Şu andaki konumu söylüyorum ama tabii.
Evet.
Ne sonuçlanacak bilemiyorum. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye genelinde şu anda düşük görünmesinin rolü mü var? Bağımsızlar çok dikkati çekiyor. yüzde sekize yaklaşan bir oy oranı var ve e, demin gördüğümde otuz yedi rakamı Vardı orada.
Yok, şu an e, yirmi sekiz.
Şu anda kaç? E, yirmi sekiz, pardon otuz ters söyledim.
yirmi sekiz ama tabii bu e, iki bin
yirmi sekiz yirmi idi ama yirmi sekiz olması da enteresan.
tabii işte yani iki bin yediye göre e, yükselmiş durumda.
Yani e, kamuoyu yoklamalarını belki eleştirdik biraz önce ama e, bu rakamlar çok telaffuz edildi.
Bağımsız e, milletvekili sayısı.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani çok kısa dönem oldu belki.
Yani o araştırmaları siz de yakından takip etmişsinizdir.
Araştırmalar doğru çıktı gibi geliyor bana.
Ben evet, şimdi son yıllar itibarıyla gerçekten Türkiye'de e, biraz önce eleştirmemize rağmen e, bu işi çok layıkıyla hakkıyla yapan e, kamu araştırma şirketleri var. E, bunu Batı'da çok etkili bir şekilde e, Batılı bilim adamları ya da Batı'daki ülkeler, gelişmiş ülkeler yapıyorlar. Birkaç örnek vereyim izin verirseniz. Sondan geri doğru gidersek en son e, A B D seçimlerinde e, Obama'nın e, en yakın rakibiyle arasındaki fark sekiz puan dendi. E, bir yıl öncesinden o sekiz puan en fazla altı puana kadar kapandı ve kapanmadı. Ve, ve hep korundu. Ben e, Amerika seçimlerinden on beş gün önce de yazdığım bir makalede, Eko Haber Gazetesi'nde yazdığım bir makalede bunu aynı şekilde belirttim. Hani Obama seçilmezse double Bush olayım diye bir e, orijinal bir başlıkla da belirttim.
Evet.
Benzer şekilde e, örneğin yine hatırlarsınız e, Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin e, Chirac'tan sonra e, Cumhurbaşkanı olacağı üç yıl önceden söylendi.
O kadar net yani.
O kadar net orada. E, tabii orada biraz manipülasyon da var Fransa gibi ülkelerde ama yine de söylendi ve gerçek tuttu. Benzer şey Merkel için de. Alman, e, aynı şekilde Sarkozy için de. Hatta Sarkozy'den önce Romano Prodi vardı, İtalya Başbakanı.
Hı hı.
Onun geleceğini, ondan önce de Sarkozy tekrar vardı. Hep kamu araştırmaları söyledi. Bizdeki kamu araştırma şirketleri de, isim vermeyeyim, son zamanlarda en az iki veya üç tanesi gerçekten tam burada söylenen şekliyle e, oyları e, iyi bir şekilde e, tahmin ettiler. Burada ekranda gördüğümüz e, tabii ki e, biraz sanıyorum Doğu oyları biraz daha ağırlıklı. Bunlar biraz daha e, erken kapandığı için bunlarda biraz daha değişme olabilir Türkiye geneliyle ilgili.
Erken geliyor çünkü sandıklar erken kapandığı için onlar ağırlıklı burada.
Ben Bursa'da biraz önce açıklanan sonuçların çok fazla değişeceğini zannetmiyorum.
Değiştirelim.
Ufak tefek farklarla.
Peki hocam e, devam edelim biz ama e, arkadaşlarım uyarıyor. Ankara'ya e, döneceğiz. Olay Haber Ankara temsilcisi Mehmet Çatakçı A K P Genel Merkezi'nde bizi bekliyor. E, ilk sonuçlar nasıl karşılandı A K P Genel Merkezi'nde? Çatakçı'da söz.
Esat Kaplan, e, AK Parti Genel Merkezi'nde henüz geçmedik. Yüksek Seçim Kurulu'ndan az önce bir açıklama geldi. Bu açıklamayı size aktarmak istiyoruz. E, Yüksek Seçim Kurulu e, saat on sekiz otuzdan itibaren yasakları kaldırdı. Bilindiği gibi daha önce yirmi bir olarak e, verilmişti. Ama tüm Türkiye'de sakin bir seçim geçirildiği Yüksek Seçim Kurulu'na il seçim kurulları tarafından bildirildi ve itirazlar olmadığı için Yüksek Seçim Kurulu az önce on sekiz otuzda yayın yasağını kaldırdı ve on sekiz otuzdan itibaren de televizyonlarda bilindiği gibi sonuçlar verilmeye başladı.
E, biz e, biraz sonra AK Parti Genel Merkezi'ne geçeceğiz. E, oradan sizlerle birlikte olacağız.
Evet, Mehmet Çatakçı'ya teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar konuklarımıza dönelim. Evet İsmail Kemankaş. Ee, birazdan e, hem A K P Genel Merkezi, C H P Genel Merkezi ve partilerin il merkezlerinden de bağlantıları alacağız. Ee, ama Sayın Hocam sanırım e, yani üç aşağı beş yukarı artık tablo belli yani.
Tablo belli.
Tablo belli.
üç yüz altmış yedi olmayacak.
Olmayacak.
En net tablo bu.
Evet.
Ee, bağımsızlar, e, B D P'nin desteklediği bağımsızların sayısı da yaklaşık otuz civarı, yirmi sekiz otuz bandında gidecek. Bu da kesin.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin baraj sorunu diye bir şey zaten olmadığı biliniyordu.
Evet.
Ee, Bursa'da dikkat ederseniz oyunu arttırmış görünüyor.
Evet.
Demek ki sonuçlarla yüzde on altı nokta yedi idi galiba oran.
Evet.
Onu dikkat ederseniz, oraya da dikkat ederseniz, ee, Adalet ve Kalkınma Partisi de elli bir nokta on birin biraz altında.
Evet.
Geçen iki bin yedi seçimlerinin biraz altına doğru inmeye başladı. Onu bilemiyorum tabii şimdi hangi <laughs> yani, <laughs> yani seçim zaferi mi yine şey.
Bizim Bizim araştırma sonucumuzda tam yüzde elli bir nokta sekiz, bakınız ekranda da yüzde elli bir nokta sekiz
Sonuç elli bir nokta sekiz.
Hı hı.
ee, A K P'nin alacağı oyları yaptığımız araştırmadaki tahminimiz.
Evet.
Yani bu, bu değişmez gibi mi?
Tabii ufak tefek farklar olacaktır doğal olarak.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi on sekiz kırk beşten yirmi altıya çıkıyor.
yüzde on altı nokta yedi. Evet.
Kaç oluyor o zaman? on dokuz, aşağı yukarı yedi, yedi puandan fazla çıkıyor. Ee, yani oraya
Oyların ne şekilde geldiği de burada önemli. Hani kesinlikle değişmez dememek gerekiyor. Tabii ki e, tablo az çok oturuyor.
nereden geldiği belli değil. Hangi
Tabii ki.
Evet.
bölgelerden Bursa'nın da. Yani çok fazla fark etmez diyorsunuz siz.
E, tabii
Onun için dedim ben ama.
e, çok fazla fark etmez diyorum ama tabii yine de arka planda şöyle parantez içinde şöyle bir şey e, söylemekte de yarar var. Bu gelen oyların ne şekilde geldiğini bilmediğimiz için eğer rastsalsa, tesadüfi geldiyse en fazla artı eksi bir puandır. Ben tabii ki biraz rastsallığın bozulduğu gelen birkaç e, şeyle izlediğim için e, C H P'nin biraz daha yüzde yirmi altının üzerine çıkacağını, e, A K P'nin yüzde elli birler civarında kalacağını, belki M H P'nin de biraz yüzde on beş on dört buçuk civarında olacağı gibi e, böyle bir e, şeyim var. Ama şöyle bir ilginç yorum da yapabiliriz. M H P'nin yüzde on beşlere çıkmasında bence e, Yıldırım'dan e, Sayın Cüneyt Karlık'ın da etkisi var diye düşünüyorum. Çünkü
Eski bir Yıldırım seçmeni olarak söylüyorsunuz bunu.
üçüncü sırada olması ve üçüncü e, sırayı da garantilemesiyle ilgili, üçüncü milletvekiliyle ilgili yani yüzde on üçü
Tam sınırda ama
Evet.
geçmesi gerekiyor.
on dört olsa da üç milletvekili çıkarıyor değil mi?
Yaklaşık olarak tabii on dört olsa da şöyle çıkarıyor.
on dört.
Diğer partilerin o yüzde beşliğin küsuratlarının ne kadar üzerinde çıkacağına da bağlı.
Ha, üzerine çıkmıyor. Anladım. Diğer parti. Ama şu, şu çıkıyor ortaya. E, bu üç parti dışındakiler Bursa'da hiç varlıklarını hissettirememişler.
Evet.
Şimdi e, aslında e, tabloda ilginç olan e, şöyle de bir nokta var.
Ben öyle algıladım, bilemiyorum.
Ona da dikkatinizi çekeyim.
E, iki bin ikiden itibaren baktığınızda e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Bursa'da aldığı e, oy oranı her zaman Türkiye ortalamasının üzerinde.
Evet.
Diğer partilerin ise e, farklı.
Şimdi altına düştü değil mi?
Şu anda arkadaşlardan rica edelim.
Onu kaçırdık.
Türkiye geneli tablosunu da alalım arkadaşlar. Türkiye e, genelindeki oy oranı elli dört nokta üç, Bursa'da ise elli bir nokta sekiz.
İlk defa altına düşüyor.
C H P ve M H P ise e, Bursa'da Türkiye ortalamasının üzerine çıkmış. Yani kendi e, partilerinin.
Ya Bursa'da yükseldi şimdi. Bak, Adalet ve Kalkınma Partisi elli üçe çıktı.
Ama e, evet. Ama şey Türkiye geneli elli dört.
elli dört. Ee,
Şimdi e, bu, bu arada stüdyomuza bir konuğumuz daha e, geldi.
Selçuk Bey geldi.
Selçuk Köylüoğlu, hoş geldiniz efendim. O da e, biz gazeteciler kamuoyu da yakından tanıyor, araştırmacı. Siz gelmeden biz sizi biraz çekiştirdik. E, Erkan Işıkçöp'le birlikte.
E, tenzih ederek diyelim onu.
Tenzih ederek diyelim.
<laughs>
Tenzih ederim.
Yani e, çok tabii bu kamuoyu araştırmaları, evet, e, anketler seçim dönemlerinde her zaman e, tartışma konusu oluyor.
İyi yapanları da söyledik.
Tabii e, sonuç kimin işine gelmezse <laughs> o eleştiriyor. Ama şimdi artık tablo ortada, rakamlar ortada, sandıklar açılıyor. Neredeyse otuz beş kırka ulaştı sanırım açılan sandık. Bu rakamlar ne söylüyor size?
Şimdi Bursa üzerinden hareket edersek bizim e, son hafta yaptığımız çalışmadaki bir takım gördüğümüz değerler vardı Bursa için. E, AK Parti elli bir düzeyinde, C H P yirmi beş, M H P'de on dört düzeyinde görmüştük. Skalalar benzer şekilde bizim geçen hafta açıkladığımız bu sonuçlara göre oturuyor. Türkiye üzerinden baktığımızda da yine geçen hafta içinde yaptığımız e, bir çalışmadaki değerlerle e, C H P yirmi yedi nokta iki, M H P on iki nokta altı, e, AK Parti'de kırk yedi nokta beş biçimde bir e, değeri olduğunu evet, e, açıklamıştık. E, Türkiye'de ölçülerinde bir takım oy oranlarında küçük değişiklikler olabilir.
Hı hı.
E, Batı'dan, özellikle İstanbul'dan oy e, akışı netleştikçe AK Parti bir miktar düşme, C H P'de bir miktar yükselme olacağını e, düşünüyorum.
Evet.
E, Bursa ölçeğinde de bu rakamların hangi bölgelerden geldiğini bilmiyorum elbette ama bizim açıkladığımız değerlere çok yakın ölçülerde olduğunu görebiliyoruz. E, bu tablo neyi oluşturur? E, mevcut meclisin tekrar benzer bir şekilde